Kanal T yeni yıla hazır. otuz bir Aralık gecesi ekranlarınıza gelecek olan yılbaşı özel programının çekimleri hafta sonu sabaha kadar devam eden eğlenceyle tamamlandı. Girne Domotel Ankor Restorant'ta gerçekleşen çekimlerde neşe ve heyecan hakimdi. Gecede birçok sanatçı sahne aldı, coşku dolu dakikalar yaşandı. Gecenin sunuculuğunu Kanal T'de yayınlanan Tatlı Sohbetler programını hazırlayan ve sunan Duygu Yıldız yaptı.
Kor Restoran, Bar ve Dom Otel'e bu güzel geceyi gerçekleştirmemize ev sahipliği yaptığı için çok teşekkür ederken güzel gecemiz devam ediyor.
Gecede sevilen sanatçı Bahar Gökhan sahne aldı. Gökhan birbirinden güzel şarkılarını yeni yıl gecesi için seslendirdi.
Mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Geceye Bahar Gökhan'la Maestro Can Sözer'in düeti damgasını vurdu.
Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben.
Yılbaşı özel programında Türkiye'nin sevilen sanatçısı Kayahan'ın yeğeni Erdinç Erişmiş de sahne aldı. Erişmiş hem sesiyle hem de fiziksel olarak Kayahan'a benzerliğiyle dikkat çekti. Erdinç Erişmiş en güzel şarkılarını Kanal T için seslendirdi.
Ağlarım kan dolsa da dayanır yüreğim. Zaman gelir, devran döner. An gelir bugünlere güler geçerim. Sen ağlama hiç, üzülme bebeğim. Ben ağlarım kan dolsa da dayanır yüreğim. Zaman gelir, devran döner. An gelir bugünlere güler geçerim.
Esprileriyle ünlü Kuzey Kıbrıs'ın huysuz Virjini Dilruba Sultan da gecede sahne alan bir diğer isimdi. Dilruba Sultan şarkılar söyledi, esprileriyle kırdı geçirdi.
Kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Aşkın kanunudur yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kusura bakmayınız yani elimde olmadan söyle, on altı aydır az bir süre değil dulum. Kolay değil. on altı ay ne yapayım böyle yakışıklı bir beyefendiyi görünce ki insan dayanamıyor, yanına gelip tanışmak istiyor değil mi?
Taverna müziklerinin ustası Grup Mangas da gecede performansıyla adeta büyüledi.
Όπως όπως Padre αγάπη, η Αγάπη μου σύση και το χώμα αγαπηλά. Για την εγωτασής και το χώμα αγαπηλά.
Saatler yirmi dördü gösterdiğinde ise Oryantal Özlem karşınızda olacak. Birbirinden özel konukların katıldığı gecede eğlenceler bunlarla sınırlı değil. otuz bir Aralık gecesi ekranlarınıza gelecek olan program sizlere yeni yılda Kanal T farkını tattıracak, sizleri eğlencenin doruklarına çıkaracak.